Vallahi kendi arabamızla değil, böyle ormanın içinde patika yollarda kullanıyoruz. Bizim derneğimizin arabası pick-up. Buralardan rahat geçiyoruz normalde de işte. Emanet arabayla, bir de alçak arabayla zor. Anne ve yavrular şuradaydı. Anne çıkmadı ortaya bağırmama rağmen. İnşallah bebeklere ve anneye bir şey olmamıştır. Şurada bile arabanın altı sürtüyor. Buradaydılar eğer anne taşımadıysa yavrularını. Annem, kuzular. Buraya domuz da gelir, çakal da gelir, kurt da gelir. Evet, burada yoklar. İnşallah yaşıyorlardır. İnşallah ölmemişlerdir. Hatta en son burada mama, yani en son derken işte geçen hafta burada mama vermiştim ben. Hani bir canlı öldüğünde kokusunu hissedersiniz. Öyle bir koku yok burada. Muhtemelen anne gitti. Anneyle birlikte gitti onlar da. Yavrular da. Ama anne nereye gitti?
Gel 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 gel.
Onlar zaten beni tanıyorlar. Anında çıkarlar ortaya.
Gel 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 gel.
Orada bebekler var. Bebeklere de gideceğim birazdan. Sen çobansın galiba.
Yok.
Hadi.
Çoban değilim.
Ha.
Ormanda çalışıyorum.
Ha, ormancı, eyvallah.
Evet. Gel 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 gel.
Anne de geldi. Hep birlikte doyuyorlar. Surata bakın Allah aşkına. Oh. altmış sekiz bin takipçimiz var. altmış sekiz bin takipçimizle aslında her ay aldığımız bin paket mamayı iki üç gün içinde toparlamamız lazım ama biz gene on gün, on beş gün, yirmi gün ancak toparlayabiliyoruz borcunu. Bunun sebebi de hep birileri yapar düşüncesi. Arkadaşlar o birileri sizsiniz. Sen öyle düşünüyorsun, karşı taraftaki öyle düşünüyor, öbür taraftaki öyle düşünüyor derken biz mama borcumuz için günlerce dilencilik yapmak zorunda kalıyoruz. Dilencilik yapmak yüzü, yapmak yüzünden telefonu elimizden bırakamıyoruz. Gözlerim bozuldu artık. Yemin ederim gözlerim bozuldu. Biraz bize de acıyın. Hani vicdanlıymış gibi davranmayın. Gerçekten vicdanlı olun. Lütfen. Bizim buradan aldığımız, tedavi ettikten sonra tekrar buraya bıraktığımız evlat geldi. Hayır dedim. Olduğu yerde durdu. Bebekler mamasını yiyor. Mamayı bitirsin bebekler, ondan sonra gideceğim. Hayır. Hayır. Beni utandırdın. Nereye gidiyorsun? Heh, tamam. Tamam, uzağa git. Oradan uzağa. Aferin sana. Bebekler mamasını yesin. Ben beni dinledi de durdu sandım. Böyle bir havalara girdim kendi kendime ama beni dinlememiş. Siyah bir evlat geliyor tasmalı. Benim yukarıda mamamı verdiğimi gördü, yukarıya koştu. Ama geldi buradakini hırladı. Allah. Ben hemen öbür tarafa gideyim. Ya bu da nasıl sevimli, nasıl oyuncu bir şey. Bu arada bahsettiğim anne gelmedilerden. Bu evlattan poşeti çıkardım ama sakızı çıkartamadım. Heh, heh. Şimdi ben o tarafa doğru gideceğim. Şu ileriye doğru. Üç ya da dört tane bebek vardı. Anneleriyle birlikte. Anne bu tarafa geçti. Ve ben şurada yeni atılmış iki can daha gördüm. Bu yavrular değiller o annenin yavruları. Bunlar yeni atılmış başka yavrular. Allah kahretmesin ya. Durmadan yeni ya- yavrular atıyorlar. Gel annem gel. Nerede senin yavruların? Sizler yeni atılmışsınız. Sen de yeni atılmışsın. Senin yavruların nerede?
Öbür evlat gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum. Karnı tok olabilir. Evlat uyuz olmuş. Hatta kafasında bile yara var uyuzdan dolayı. Ona da Simparica vereceğim. Yanımda var. Şundan yirmi kırk. Bu arabada mürekkep döküldü. Rengi ondan dolayı böyle. Gerçi hani bu kadar ıssız yerde. Şurada sadece bir amca var diyecektim. Onun da evinin yarısını yıktı belediye. Arka tarafı yıkılmış. Hatta ön tarafı da yıktılar. Burada bayağı yer yıktılar. Kafasına göre yer yapanların yerlerini yıktılar. İyi yaptılar bence. Sen devletin arazisine kalkıp ev yaparsan devlet de gelir yıkar. Neyse, simparikasını vereceğim evladım. Konuyu uzattım. Şapşikler. Nasıl korktum biliyor musunuz sizin için? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama yavru eksik. yedi ya da sekiz yavru vardı. Oh, nasıl sevindim ama be. Öbür tarafa doğru koştular az önce. Diğer çoban köpeklerini kovaladılar. Yukarıdan iki tane çoban köpeği geldi. Şu doğaya böyle pislik bırakmasalar olmuyor. Ondan sonra dünyanın sonu geliyor diye ağlanıyorlar, hazırlanıyorlar. E şerefsiz, sen atıyorsun pisliği. Ben hiçbir zaman mama poşeti buraya bırakmam. Şöyle peçete bile atmam yere. <laughs> Buraya iki tane yeni yavru atılmış. Bir tanesi bu. Biri şu beyaz. Bu beyaz maalesef şu yavruya saldırdı. O kaçtı. Öbür yavru da bunun ciyaklamasından kaçtı. Şuradaki. Kendi yavru ama diğerine mama yedirmiyor. Gel, gel, gel. Afiyet bal şeker olsun. Ben konuşmasam da kuyruk sallanıyor, konuşsam da sallanıyor. O şu anda mutlu. Tamam, tamam, tamam. Şu yavru ön patisini basamıyor. O da yoktu galiba burada. O da yeni atılmış. Bu, onun da galiba bebekleri var. Acaba diyorum bu, yok bu bebekler onun olsa bunlar ona havlamazlar.